Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Erdoğan bize yerine bak, tarihi hatırla diyerek tehdit etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Endonezya'nın Bali Adası'ndaki G20 Liderler Zirvesi'nin ardından önemli açıklamalara imza attı. Konuşmasının bir bölümünü Yunanistan'a ayıran Erdoğan, tansiyonu yükselten Atina'ya uyarılarda bulundu. Bir gece ansızın gelebiliriz, hadlerini bilsinler, diyen Erdoğan'ın sözleri, kısa sürede Yunan basınının bir numaralı gündem maddesi oldu. Kathimerini gazetesi bu gelişmeyi Türkiye'den yeni tehdit başlığı ile okurlarına duyurdu. Haberde, Recep Tayyip Erdoğan, yeni açıklamalarıyla Yunanistan'a yönelik saldırgan söyleminde kararlılığını sürdürüyor. Yunanistan haddini bilsin, tarihi hatırlasın diyen Erdoğan, bir gece ansızın gelebiliriz ifadesini tekrarlayarak tehditlerini sürdürdü, ifadelerine yer verildi. Ingram Erdoğan'ın sınırlarınızı bilin sözünü ön plana çıkarırken, Recep Tayyip Erdoğan, aşırı provokatif tavrını hatırladı, yorumunda bulundu. Aynı haberde Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz sözü için Yunanistan'ı tekrar tehdit etti denildi. CNN Yunanistan okurlarının karşısına Erdoğan meydan okumaya devam ediyor başlığı ile çıktı. Haberde şu ifadeler yer aldı: Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, meydan okurcasına Yunanistan'ın yerini ve tarihini hatırlaması gerektiğini söylüyor ve bir gecede aniden gelebiliriz diyerek kışkırtıcı söyleminde ısrar ediyor. Proto Tema ise Erdoğan'ın Yunanistan haddini bilmiyor, bizimle uğraşmayın sözlerini ön plana çıkardı. Haberde Türkiye Cumhurbaşkanı bir gece ansızın gelebiliriz sözleriyle tehdidini yineledi denildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.